Merhaba. Evet. Kendi kumlarını değil, buradaki kumu kullanmayı tercih ediyor. Yaramaz şey. Enteresan, kapıların önünde kumları var ama orayı değil burayı kullanmayı tercih ediyorlar. Her neyse, sonuçta kumu kullanıyor. Garibimiz sonunda bir şeyler yedi. Dün ağzına lokma koymadı. Ben işe gitmeden önce vurdu kafayı, yattı. Geldiğimde de ben yemem, ben bir şey yemem modundaydı kızım. Akşam diş etlerine merhemini sürdüm. Etkisini yeni gösteriyor. Demek ki dişindeki acıyı aldı. Şimdi rahatlıkla bir şeyler yemeye çalışıyor ama hala o açlığa rağmen yediği miktar ya da yeme hızı çok az. Kurt gibi saldırması lazım normalde. Çünkü bir önceki gece bir şeyler yemişti. Evet. Bu da bizim hanımefendi. Aynı merhemden Mercan'ın dudaklarına da sürmeye başladım. Üst dudağı iç taraftan simsiyah. İç taraftan simsiyah. Umarım o merhem bu şeyi de halledebilir. Sorunu da halledebilir. Evet. Çayımızı koyduk. Kedilerimizi doyurduk. Şimdi duşa girme zamanı. Oh. Erken uyanmanın getirdiği bir şey var. Sersemlik var. Her şeyi unutuyorum sabah sabah. Sanki uzaydaymışım gibi ağır hareket ediyorum. Heh, kendi mamasını bıraktı. Başka kedilere verdiğim ama onların da yemeği reddetti mamayı. Yiyor. Garip işte. Garip. Garip kızım.
Mercan yemeği bıraktı. Oh. Ne oldu kızım? Ha? Ne oldu? Biraz daha ye. Hep başkaları yedi. Hiçbir şey yemiyorsun neredeyse ya. Çok zayıfladı. Ha, kilo aldıracağız diye uğraşırken tam tersine zayıfladı. Geri çekiliyor. Akşam şuraya sıkışmış. Oh. Bunu nasıl başardı bilmiyorum. Sesine uyandım. Dengesini kaybediyor. Sırt üstü düşüveriyor. Bundan kaynaklı bir sıkıntı olsa gerek. Şuradan şey verelim bakalım. Ciğer verelim. Yumuşak yumuşak. Hazır mama alacağız. Hazır mama alacağız. Bu yemiyor. Şimdi bir ara vereyim. Ciğerini parçalayıp önüne koyalım. Evet. Önüne ciğer parçalayıp koydum. Aa, sadece yalıyor. Dişlerini kullanmak istemiyor. Evet. Aç olduğunu biliyorum. Hem de çok aç olduğunu biliyorum. Böyle bizim hanımefendi bıraktı yiyeceği yiyeceği, süslenmeye başladı. Tüylerini falan şey yapıyor. Bir merhem daha süreceğiz onun ağzına. Evet. Bu nasıl yapmalı bilmiyorum. Oh ya Rabbim sen büyüksün. Mercan resmen verdiğim vitaminlerle ayakta kalıyor. Yoksa bir şey yemiyor. Bu da çok iyi bir şey değil. Boğazından yiyecek geçmesi lazım. Püre haline getirdiğimiz bir şeyler versek ya da püre haline gelmiş yiyecek vereceğiz. Mama vereceğiz.
Evet. Akşam marketten hazır mama alacağız. Sorun şu. Onu da bir gün yalıyor. Ertesi gün dokunmuyor. Evet. Yalayıp bıraktı. Evet. Ne yapmalı bilmiyorum. Ne yapmalı bilmiyorum. Her neyse. Akşam vereceğimiz mamaya bakacağız. Önünde duruyor. Şimdi bir duşa gireyim. Bebişler. Penceremizi açtık. Kediler dışarıda. Miyamoto, Mercan, Garip ve şey dışında. İnecek misin kızım? Hadi bakalım. Hadi benim güzel kızım. Hadi benim ceylanım, ceylanım. Ah, yürüyemiyorsun artık ha. Hadi bakalım. Evet. Güneş, Miyamoto, Mercan ve Garip dışında tüm kediler dışarıdaydı. Burnu görünmüyor. Burnu. Bugün üçüncü gün. İnşallah çıkar gelir. Şey kovmuyorsa eğer. Bizim Yoshi kovmuyorsa eğer. Yoshi birer birer kovuyor kedileri. Eğer Yoshi kovmuşsa yolda belde bir yerde önüme geçmesi lazım. Geçmişte de böyle kovulan kediler birdenbire kayboldu. Bir daha yüzünü göremediklerim oldu. Neyse bakalım. Evet, Sada Bey. Sada durgun. Ben bütün gün sokaktaymış. Enteresan, tabaktan değil de yerden yemeyi tercih ediyor. Ama yesin de yerden yesin. O da kedilerin böyle bir şeyi var. Kendi bildiklerini okuma gibi bir huyları var. Az da olsa bir şey yeme. Boğazından iki lokma geçmeli. Evet. <laughs> Bizimkini yemediğinde şey indiriyor mide. Yavru kedi. Evet. Bugünlük burada bırakıyorum. Şimdi bir duşa gireyim.
Miyamoto kızım. O dışarıda gelen kim? Ha, yavru kediymiş. Sarı beyaz görünce burnu mu diye düşündüm. Evet. Güzel kızım. Durgun kızım. Miyamoto da bir şey yememeye başladı. Ve kafa sallama alışkanlığı yeniden geldi. Bunu bir süredir bırakmıştı. Sanki kulaklarında bir problem varmış gibi. Böyle bir tiki var. Evet. Bugünlük bu kadar. Kedinize iyi bakın. Garip, böyle gözüme bakıyorsun. Önüne mama koyuyorum, yemiyorsun. Sonra da gözüme bakıyorsun ben açım diye lan. Hayret bir şey ya. Evet, hoşçakalın.